Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Esin ZLEY. Bugün sizlerle beraberim. PUBG Mobile oynuyoruz. Gördüğünüz gibi. Pek fazla konuşmayacağım. Maça odaklanacağım. Şu bana devretmeyin şu uçağı da ne yapıyorsanız yapın. Bu arada hayırlı cumalar, cumanız mübarek olsun arkadaşlar. Hepinizin. Çok yakın bir zamanda Ramazan ayına giriş yapacağız. Mümin kardeşlerimin Ramazan ayı mübarek olsun şimdiden. 9 kişi var alanda. M249 mu ver. Bu arada edit yapmıyorum. Yapamıyorum. Editörüm yok. Editör isteyen bir editörüm olmak isteyen bir arkadaş yorumlara yazabilir. Editörler özellikle. Çünkü bulamıyorum ben. Nasıl bulacağımı da bilmiyorum. Yani nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Yorumlarda buluşalım.
Kilimi de çaldı. İşte böyle kanser oynayan oyunculara var ya, tilt oluyorum. İşte bu yüzden video çıkartamıyorum ben. Yani sinirleniyorum ondan sonra. Neyse sakinim. Be adam niye kilimi çalarsın ki? Neyse sakinim. Hiç de sakin değilim bu arada. Gıcık oldum oyuna. Sabahtanları video çıkartmaya çalışıyorum. Video çıkartmaya çalışıyorum. Ama bir türlü çıkmıyor bu video. Yani size kaliteli bir şey sunmak istiyorum. Olmuyor. Yani olmayınca da benim işime sinmiyor. Benim içime sinmeyen bir şeyi ben sizinle niye paylaşayım ki? Ben onu da anlamıyorum. Hani atsam bile videolarım falan bile izlenmiyor zaten. O biraz psikolojimi etkiliyor bu arada. Yani ben boş boş konuşuyormuş gibi hissediyorum. Kendi kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum. Sıfır görüntülenme nedir arkadaşım? Yani o kadar emek etmişim ben. Ama videomu izleyen bir Allah'ın kulu yok. Ya da insanların önüne düşmüyor benim videom. Çünkü neden? Çok çok ünlü YouTuber'lar falan filan bilmem ne takipçileri bilmem influencer'lar falan var zaten. Hani YouTube'a giren yaş kitlesi belli. Hani 50-60 yaşında adam da giriyor. Normal 18-19 yaşında adam da giriyor. Yani izledikleri adamlar da belli. X, X, X isimler. Şimdi burada isim vermeye hiç gerek yok. Yani bilmiyorum ya, TikTok'tan ünlü olursan olursun kardeşim ya da o da yani kız olman lazım. Götünü başına açıp böyle şey yap, tövbe estağfurullah, hiç gerek yok. Şimdi bu videoyu yayınladığım zaman belki ban yerim. Yani öyle salak saçma şeyler. Bir insan götünü başını açtı diye 50.000 tane insan izliyor onu. Donate'ler monate'ler atıyor. Ama iş böyle bileğinin hakkıyla veya bir şeyler yapmaya çalışan insanlara desteklemeye gelince insanlar desteklemiyor. Hani bazı şeyler var. Bilmiyorum. Yani benim hiç hoşuma gitmiyor açıkçası.
Zaten YouTube'u tam anlamıyla bilmiyorum. Açık ve net söylemek gerekirse video yüklüyorum, çıkıyorum, video yüklüyorum, çıkıyorum. YouTube'da da pek fazla işim olmaz zaten. Hani videoyu açayım, izleyeyim falan değil. Ara sıra video yüklüyorum. Genellikle çalışıyorum. Oyun oynuyorum. Öyle yani. Tabii hayat belli bir yerden sonra oyun değil. İnsanların çalışıp para kazanması lazım. Getirisi olması lazım. Yani bu getirisi de farklı şeyler yani. Anlatabildim mi zannediyorum. Umarım öyledir. Ama bir tane para bulmuşum şimdiye kadar. Yani bana bu oyunun saçmalığını söyleyin ya. Gerçekten söyleyin yani. Bilmiyorum yani. Hani bazı insanlar var. Böyle kalbi temiz insanlar. Videomu izleyip yorum atmış bir tane arkadaşım. Çok teşekkür ederim ona. İnşallah umarım kilimi çalmazsın sen de. Sakın öyle bir şey yapayım deme. Adamı ezdim ben ama. <clears throat> Diyecek bir şey yok. Bu arada cumanız mübarek olsun arkadaşlar.
Bazı maçlarım oluyor, win alıyorum. Böyle şaşırıyorum. Hani videoyu açınca niye olmuyor, niye olmuyor, niye olmuyor diye sorguluyorum kendi kendimi. Ama sorunun bende olmadığını anladım. Cihazla alakalı olmadığını da anladım. Oyunla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani tamam bak, belli bir rütbeye geldikten sonra insanlar artık rank çıkamıyor. Çünkü çok çok aşırı iyi oyuncular var falan filan var. Tabii ki o insanların da pusması gerekiyor. İşte rank kasabilmesi için bazı şeyler yapması lazım falan filan. Ya da uçağını kapatacaksın. Royal Pass'ın varsa kapatacaksın, öyle oynayacaksın. Yani rank kasabilmek istiyorsan öyle yapacaksın. Ya da alacaksın yanına herkesin yaptığı gibi. Ve yanına bir tane alacaksın hileci kardeşim. Kasacaksın rankını. Adam sana nerede olduğunu söylesin. Tabii ben o insanlardan değilim. Otomatik eşleşme giren bir insan. Bot. Ya da bot taklidi yapmayı tercih etti. Ha bak adam gitti. Mesela bak oyun, bir insanın oyunu nasıl şey yapılır? Adlı çalışma olabilir bu arada.
Fazla konuşmak istemiyorum. Yani konuşursam ağır konuşurum. O yüzden bir şey demek de istemiyorum. Bu arada şey de bitti. İkinci canlanma da bitti. Kim bomba atıyor lan? Burada adam olsa burada adam indi. Gördüm, adam indi. Ama nereye indi? Adamın indiğini gördüm ama adam nereye indi? Bir yere inmişti. Canlanmadan indi. 9 leşimiz var. Gene bir şeyler yapıyorlar. Bak bak. Kim yapıyor onu?
Onun eşim var. Güzel gidiyoruz. Kalan oyuncu 22. Zaten buraya gelenlerin yarısı bottu zaten. Bir iki tanesi gerçekse gerçek. Ekip oyunu oynamanız lazım ya. Ya bak şimdi ölüme gidiyoruz, izleyin. MG vardı, almadım. Tepe var bu arada. Şimdi asıl savaş başlıyor. Birisinin AMR var. En son oradan bir bomba sesi geliyordu. O yüzden oraya doğru oynuyorum. Adamı da gördüm. Bak şimdi dur. 3, 2, 1.
12 kill. Çok iyiyiz. 13. killimi birisi çaldı orada. 2 numara gitti, ölecek, izleyin. Gitti o drop'u almaya gitti. Bak izleyin, ölecek. Aldı. Ölmedi lan, helal olsun. Ama sıkıntı işte bu alan. Gatka'ya kapatırsa özellikle de şuraya. Market tarafına. O drop'u almak isteyecekler çünkü yıldırım çarpıyor, mıldırım çarpıyor, bir şeyler oluyor. Ben kendim için gitmiyorum bu arada. Adam için gidiyorum. Adamı öldürmek için gidiyorum. Daha kaç HS yiyeceksin? 3 HS yedi, adam ölmedi ya. Var mı böyle bir şey? Yani adam 3 HS yedi ya.
Vallahi adam 3 HS yedi. Adam ölmedi anasını satayım. 12'ye 12. Tabi bunlardan kill alabilirse alırsın abi. Aha adam varmış lan. Sanki burada da bir adam varmış gibime geldi. Yokmuş. Alanı bizim üzerimize kapattı. Geber artık yani. 15.
15 ile winner winner chicken dinner. Artı 45. Ben 15 aldım. 2000 hasar. Şöyle bir bakalım. 20 26 26 26 34 kill. 34 kill. Çok güzel. Arkadaşlar, videoyu beğenip like atmayı unutmayalım.